Ha? <gasps> Ha? Hapşı! Teşekkür ederim. Hapşı! Ha, bir şey beni hapşırtıyor. Hmm, merak ediyorum. İnsanlar neden hapşırır? Evet, en yakın burnu bulmanın ve orada ne olduğunu görmenin zamanı geldi. Roket iticilere, bir tutucu kola ve örümcek bacaklarına ihtiyacım olacak.
Roket iticiler, tutucu kollar, örümcek bacakları onaylandı.
Blippi istasyonu etkinleşsin. Küçülüyoruz. İşte Blippi Mobil maceraya hazır. Woohoo! Bir burun içine gidiyoruz. Burası mağara gibi. Merhaba.
Merhaba.
Hey, benim adım Blippi. Sen kimsin?
Benim adım Petunia. Ben bir parça polenim. Küçük olabilirim ama büyük şeylerin olmasını sağlayabilirim. <laughs> Evet, anladın.
Hapşırma gibi mi?
İnsanların yanındayken onları rahatsız ederim. <laughs> Özellikle burunları rahatsız etmekten çok hoşlanırım. Hadi benimle dans et. Aa, merak etme, bu bir burun, seni ısırmaz. Ayrıca <laughs> eğlenceli.
Yani bu birinin hapşırmasına mı neden olacak?
<laughs> Bu sadece başlangıç. Çünkü bir koklama geliyor. Dikkat et.
Bu o kadar kötü değildi.
Oo!
Aa!
<laughs>
Sanki bir ormandayız gibi görünüyor.
Bunların hepsi kıl. Benim gibi polenleri ve toz parçacıkları gibi diğer şeyleri burundan uzak tutmak için buradalar. <laughs> Ama işe yaramayacak. Oo! Rahatsız edici olmak eğlenceli.
Bu hapşırmaya mı neden oluyor?
<laughs> Umarım olur. Huhu! Şimdi bizim için bir mendil geliyor. Kaç! Pekala. İşte şimdi bu burun gerçekten rahatsız oluyor. <laughs> Daha çok gıdıkla.
Hapşırma mı geliyor?
Evet. <laughs> La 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 la.
Aa, hayır. Olamaz.
Başardık.
Evet ve ayrıca sorumun cevabını da alabildim. İnsanlar neden hapşırır? İnsanlar polen gibi küçük şeyler burnuna girdiğinde ve onu rahatsız ettiğinde hapşırır. Cevabı yükle Dibo.
Tamam. Görüşürüz Blippi.
Güle güle Petunia.